Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. En güzel salatu selam Muhammed Mustafa'ya, pak ve tahir olan ashabına olsun. Değerli İstanbul T V izleyicileri, Allah nasip ederse bugün Muhtasar el-Hanefi adlı kitabın dördüncü bölümünden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Niyetlerimizi Allah rızası için halis kılalım ki hep birlikte ecirler ve sevaplar elde edelim. Allah'ım rızan için ya Rabbi. Geçen dersimizde şehadetin birinci kısmının açıklamasını bitirmiştik ve Allah'ın sıfatlarına bir bir değinmiştik. Şimdi ise şehadetin ikinci kısmını açıklamaya başlıyor müellif. Şehadetin ikinci kısmının manası ve şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. Yani ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu derken manası nedir? Şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. Bunun manası nedir? Kalbimle bilip inanıyorum ve dilimle itiraf ediyorum ki Kureyş kabilesinden olan Muhammed bin Abdullah bin Abdülmuttalib bin Haşim bin Abdümenaf sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve tüm insanlara ve cinlere gönderdiği Resulüdür. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş kabilesindendir ve Kureyş kabilesi de Arapların arasında seçkin bir kabiledir. Allahu Teala insanların arasından Arapları, Arapların da arasından Kureyşleri ve Kureyşlerin arasından da Abdümenaf oğullarını, Abdümenaf oğullarından da Haşim oğullarını, Haşim oğullarından da Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ı seçmiştir. Yani Efendimiz aleyhissalatü vesselam seçilmişlerin seçilmişinin seçilmişinin seçilmişidir. Dolayısıyla en üstün kul olan, en faziletli peygamber olan Muhammed aleyhissalatü vesselam'dır. Dolayısıyla o Allah'ın Resulüdür, yani elçisidir. Yani Allah'ın kullarına emir ve yasaklarını bildirsin diye göndermiş olduğu peygamberdir ve son peygamberdir. Ondan sonra yeni bir peygamber gelmeyecektir. Babasının ismi Abdullah, dedesinin ismi Abdülmuttalip, onun da babasının ismi Haşim, Haşim'in de babasının ismi Abdi Menef'tir. Ve o Allah'ın kuludur. Yani Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bir insandır. Ancak insanların en üstünüdür, en faziletlisidir. Bazı insanlar Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın bedeninin nurdan yaratıldığını, nurani bir varlık olduğunu iddia etseler de bu tabii ki Kur'an'a ve hadise aykırı bir söylemdir. O Allah'ın kuludur, insandır.
Bir anne babadan dünyaya gelmiştir ama en faziletli insandır Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ve bütün insanlara ve cinlere gönderilmiştir. Önceki peygamberler Cebrail aleyhisselam onlara peygamberlik müjdesini verdiğinde sen kendi kavmine, kendi aşiretine gönderildin derdi. Ancak Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'a geldiğinde ise dedi ki sen bütün insanlara ve bütün cinlere gönderilmiş bir peygambersin. Nitekim Allah Kur'an'da ne bildiriyor? لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذ۪يرًا. O bütün insanlara ve cinlere uyarıcı olarak gönderilmiştir. Dolayısıyla Efendimiz aleyhissalatü vesselam sadece Araplara gönderilmiş bir peygamber değil, bütün insanlara gönderilmiştir ve bütün cinlere gönderilmiştir. Mükellef olan her insan tabii ki Allah'a ve Resulüne iman etmekle mükelleftir. Bununla birlikte onun Mekke'de doğduğuna, orada ikamet etmekteyken kendisine peygamberliğin geldiğine, Medine'ye hicret ettiğine ve orada defnedildiğine inanılmalıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine, risaletine inanmak ikinci şehadetin asli manasıdır. Ancak bununla beraber bilinmesi farz olan, bilinmesi gereken hususlar vardır. Efendimiz Mekke'de doğmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de ikamet ediyorken kendisine vahiy gelmiştir. Vahiy kendisine Hira mağarasında inmiştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Ancak kendisi o zamanlar nerede ikamet ediyordu? Tabii ki Mekke'de ikamet ediyordu. Hicret Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve ashabına farz kılınmış olduğundan dolayı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret etmiştir. Asla korktuğundan, kaçtığından, yeise kapıldığından dolayı değil, Peygamberimiz Allah'ın emrini yerine getirmek için Mekke'den Medine'ye hicret etmiştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve orada defnedildiğine inanılmalıdır. Evet, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'de vefat etti. Vefat ettiğinde Ensarlar buraya defnedeceğiz dediler. Muhacirler hayır, Mekke'ye götürüp oraya defnedeceğiz dediler. Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anhu dedi ki İnni semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul el enbiya'u yudfenun haythu yemutun. Ben Allah Resulü'nün şöyle dediğini işittim dedi. Peygamberler vefat ettikleri yere defnedilirler ve ondan bu hadisi kabul ettiler ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek bedenini vefat ettiği yatağın üzerinden kaldırıp hemen orayı kazıp Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı oraya defnetmişlerdi. Ayrıca bu şehadete inanmak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirdiği ve Allah'tan tebliğ ettiği şeylerin hepsinde sadık, yani doğru sözlü olduğuna inanmayı da içerir.
Bir kimse Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın Allah'tan haber verdiği konularda sadık olduğunu reddeder ya da bundan şüphe ederse peygambere iman etmiş sayılmaz. Peygambere iman etmeyen bir kimse de hakikatte onu gönderen Allah'a da iman etmiş sayılmaz. Yani mümin olmaz. Allah ne bildiriyor? Kul ati'ullaha ve rasul. De ki ey Muhammed, Allah'a ve Resulüne iman ederek itaat edin. Fe in tevellev, olur da yüz çevirirlerse onlar kafirlerdirler. Fe innallaha la yuhibbul kafirin. Allah da kafirleri asla sevmez. Dolayısıyla Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Allah'tan ne haber verdiyse hepsinde sadıktır. Efendimiz aleyhissalatü vesselam dini şeylerde de yalan konuşmaz, dünyevi meselelerde de asla yalan konuşmaz. Efendimiz aleyhissalatü vesselam latife yapmıştır. Eşlerine, ashabına latifelerde bulunmuştur. Ama latifelerde bulunduğu vakitte aynı keza sadıktı, doğru sözlüydü. Hani Efendimiz diyor ya aleyhissalatü vesselam, İnni le emzahu, ben latife yaparım. Ve la aqulu illa hakka. Ancak ben sadece hakkı söylerim, doğruyu söylerim demiştir Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Çünkü peygamberlerin sıfatlarından bir tanesi sıdıktır. Yani hepsi doğru sözlüdür. Asla yalan söyleyen bir peygamber olmuş olamaz. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ilk yaratılan şeylerden haber verdi. Sadıktır bunlar da. Efendimiz aleyhissalatü vesselam gelecekle ilgili konulardan, Efendimiz aleyhissalatü vesselam gelecekle ilgili konulardan haber verdi, sadıktır. Efendimiz aleyhissalatü vesselam kabir hayatıyla alakalı haberler verdi, sadıktır. Efendimiz aleyhissalatü vesselam ahiret hayatıyla, yurduyla alakalı haberler verdi, hepsinde sadıktır. Ne söylediyse hepsi doğrudur, hepsi haktır. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam asla yalan söylemez, asla yalan konuşmaz ve ayrıca asla konuları da birbirine karıştırmaz. Kendi kafasına göre, kendi hevasına göre söylemlerde bulunmaz. Çünkü Allah ne bildiriyor? وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى. O kendi görüşünü değil. اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. Ancak ve ancak kendisine vahyedileni konuşur. Dolayısıyla bütün peygamberler hepsi doğru sözlüdür. Efendimiz aleyhissalatü vesselam de tabii ki doğru sözlüdür. Neye haram dediyse haramdır. Neye de helal dediyse helaldir. Neye bu şekilde gerçekleşecek diye bir söylemde bulunduysa kesinlikle gerçekleşecektir. Ve zaten Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam kıyametin alametlerinden haber vermişti de hepsi bir bir tek tek yaşanıyor ve yaşanmaya da devam edecektir. Çünkü o kendi görüşünü değil ancak kendisine vahyedileni konuşur. Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın bildirdiklerinden bazıları şunlardır. Kabir azabı.
Kabir azabı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirmiş olduğu hak olan, doğru olan şeylerdendir. Kabir azabı muhakkak ki kafirlere ve bazı günahkar insanlara uygulanacaktır. Kabrin daraltılması, kaburgaların birbirine geçmesi, zifiri karanlığa insanın kabirde maruz bırakılması ve Allah'ın kabir hayatına has olarak yaratmış olduğu yılanlar, akrepler, böcekler, haşerelerin musallat edilmesi, bütün bunlar hepsi tabii ki haktır. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bütün bunlardan haber vermiştir. Zaten Allah Kur'an'da da haber vermiştir. اَنَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ أَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابِ. Kafire cehennemdeki yeri kabrindeyken günde iki defa gösterilir. Birisi günün başlangıcında, diğeri de günün bitiminde olmak üzere iki defa cehennemdeki yeri kendisine sunulacaktır, arz edilecektir. Ve kıyamet koptuğunda ise denilir ki Firavun'u ve yandaşlarını azabın en çetinine tabi tutunuz. Dolayısıyla kıyamet koptuğunda ise Firavun'u ve yandaşlarını azabın en çetinine tabi tutunuz diye Allah'ın bildirmiş olduğundan anlaşılıyor ki kafire cehennemin iki defa gösterilmesi kabirde yaşanacaktır. Çünkü kafir ahirette zaten hep cehennemde olacaktır. Hiç çıkamayacaktır ki denilsin kafire ahirette günde iki defa arz edilecek. Hayır, kabirdeyken cehennemdeki yeri kendisine gösterilecektir. Azap olsun diye, ızdırap olsun diye, acı içerisinde olsun diye kabirdeyken cehennemdeki yeri günde ona iki defa gösterilecek. Birisi günün başlangıcında, diğeri de günün bitiminde olmak üzere iki defa kendisine cehennemdeki yeri sunulacaktır. Ve Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam da hadislerde bildirmiştir kabir azabını. Bununla alakalı varit olan hadislerde hani Allah Resulü aleyhissalatü vesselam iki Müslümanın kabrinin yanından, yakınından geçiyordu da vahiy ile bildi ki şimdi onlar azap içerisindeler. Efendimiz aleyhissalatü vesselam ne dedi? Dedi ki "Amma ahaduhuma fekana yemşi bin nemimeti." Bir tanesi nemime yapardı, kovuculuk yapardı. Müslümanları birbirine düşürmek için birinden diğerine, diğerinden o birine laf taşırdı. Ve emmel âkharu fekâne lâ yestetiru minel bevli. Diğeri de kendini idrardan sakındırmaz, kendini idrardan temiz tutmazdı demiştir Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Feda'a bi'asibin ratbin. Ondan sonra yaş bir dal istedi ve onları ikiye böldü. Birini birinin başucuna, diğerini de diğerinin başucuna dikerek dedi ki لَعَلَّهُ يُخَفَّفُ عَنْهُمَا مَا لَمْ يَيْبَسَا. Kurumadıkları müddetçe umuyorum ki Allahu Teala onların azaplarını hafifletir. Çünkü bunlar Müslümanlardı ve Efendimiz ne yaptı burada? Yaş bir dal istedi ve dalları oraya dikti. Neden bunu yaptı? Çünkü bir ağaç dikildiğinde, bir yaş bir dal dikildiğinde O dal, o ağaç Allah'ı tesbih eder ve dolayısıyla kabirde bulunan o insan da bu ağacın Allah'ı tesbih etmesinden faydalanır diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere göstermiştir. Bundan da anlaşılıyor ki bir Müslüman ölüye Kur'an okunur, ona Yasin okunur, El-Fatiha okunur ve fayda da görür. Ölmüş bir Müslüman yaş bir dalın Allah'ın tesbih etmesinden fayda görüyorsa, Müslüman kıraati sağlam, düzgün bir kıraatle okuyuşla okuyan bir Müslümanın kıraatinden nasıl fayda görmeyecek? Tabii ki görecektir. Ve nimeti, kabrin nimetine de iman etmek farzdır. Bu da tabii ki takvalılara, salihlere, Allah'ın kendilerine kabirde nimetlenmeyi dilemiş olduğu kimselere ulaşacaktır. Kabrin genişletilmesi, reyhanlarla donatılması, dolunayın nuruna benzer bir nurla aydınlatılması, cennet kokularıyla süslenmesi, bütün bunlar tabii ki kabrin nimetlerindendir. Münker ve Nekir adlı meleklerin sorgusu aynı keza Allahu Azze ve Celle bir insan öldüğünde Münker ve Nekir adında iki tane meleği gönderir. Bu melekler gelirler ve akrabaları onu defnettikten sonra giderler, onu oturturlar. Rabbin kim, peygamberin kim, dinin nedir diye üç sual ederler. Tabii ki kafir bir insan der ki bilmiyorum. İnsanlar ne diyorsa aynısını söylüyorum der. Ancak takvalı, salih bir insan Allah'ın kendisine cevap vermeyi müyesser kıldığı Müslüman ne der? Der ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu der. Dinin nedir? İslam'dır diye cevap verir. Buna da iman etmek farzdır. Münker ve Nekir adlı meleklerin suali bu ümmete has bir durumdur ve bundan da müstesna olanlar vardır. Peygamberler mesela, Peygamberimiz müstesnadır. Aynı keza Hadır aleyhisselam hala hayattadır ve İsa aleyhisselam ikinci semadadır. Onlar da vefat ettiklerinde onlar da bu sualden müstesnadırlar. Savaş şehitleri ve ergenlik çağına girmeden ölen çocuklar, telkin yapılmış olan kimseler, aynı keza dinimizde varit olan müstesnadır diye belirtilen kimseler bu durumdan, tabii ki bu sualden müstesnadırlar. Diriliş, dirilişe de iman etmek farzdır. Biz bu dünyada yaratıldık, sonra ölürüz, toprağa konuluruz. Ondan sonra bedeni çürüyen insanlardansak, bedenimiz çürüdükten sonra kıyamet koptuğunda Allahu Teala tekrardan toprağa emreder, yemiş olduğu etimizi, derimizi, kemiğimizi geri iade eder. Bedenimiz tekrardan yaratılır ve ondan sonra ruhlarımız iade edilir ve kabrimizden kalkarız. Neden bunu söylüyoruz? Çünkü bazı insanlar vardır ki kabirde binlerce yıl geçse de dahi bedenleri çürümez. Onlar da peygamberler, savaş şehitleri ve ilmiyle amel eden takvalı salih kullar. Bazı büyük evliyalar, bazı büyük salihler, bunların bedeni çürümez. Haşr, Haşr ne demektir? Yani mahşer alanında toplanmak demektir. İnsanlar kabirlerinden çıkarlar, diriltilirler. İnsanlar kabirlerinden diriltildikten sonra, çıkarıldıktan sonra mahşer alanına götürülmelerine haşr denilir. İnsanlar tabii ki üç halde olarak götürülürler. Kimi insanlar vardır ki karınları tok, yemiş, giyinmiş, merkep üzerinde götürülürler. Kimi insanlar da çırılçıplak, yalın ayak bir şekilde götürülürler. Bunlar da fasıklardır. Kimi insanlar da çırılçıplak ve yüzlerinin üstünde süründürülerek götürülürler. Bunlar da kafirlerdir. Ondan sonra tekrardan İsrafil aleyhisselam sura üfler, diriliş başlar. Sonra mahşer alanına gideriz, hesabımızı veririz. Cennet ehli cennete, cehennem ehli de cehenneme giresiye kadar olan süre zarfına kıyamet denilir. Hesap da nedir? Kullara yaptıkları amellerinin sunulmasıdır. Bu dünyada ne yaptıysan sana sunulacaktır. Hayır işlediysen bunun mükafatını, ecrini, sevabını göreceksin. Yok, şer işlediysen tabii ki bunun da hesabını vereceksin. Sevap ve azap, aynı keza sevaba, azaba da iman etmek farzdır. Elbette ki insan bu dünyadaki yapmış olduğu hayırlı amellere karşın ahirette mükafat görecektir. Buna sevap denilir. Ve kafirler de işledikleri günahlar ve cürümlerden dolayı kıyamet gününde de azap çekeceklerdir. Ve bazı günahkar Müslümanlar da bir müddet cehenneme gireceklerdir. Çünkü insanlar orada amelleri tartılacak. Kimi insanların sevapları günahlarından ağır basacak, kimi insanların günahları sevaplarından ağır basacak, kimi insanların günahları sevaplarıyla eşit olacak, kimi insanların hiçbir sevabı olmayacak. Bunlar kafirlerdir. Çünkü kafirin hiçbir ameli, hiçbir taatı kabul edilmez ve onun hiçbir ecri, hiçbir sevabı da olmaz. Bütün amelleri hepsi tek bir kefeye konulur. Ama diğer tarafta Müslümanlar, onlar takvalılar, salihler, zaten Allahu Teala onların dünyadayken günahlarını bağışlamış, affetmiş ve azapsız olarak cennete girdirecektir onları. Ancak günahkarlar, onlar günahlarından tövbe etmeden ölmüş olan kimseler, büyük günahkarlar, fasıklar, bunların sevapları da var, günahları da var. Sevapları günahlarından ağır bastıysa bunlar tabii ki cennete azapsız gireceklerdir. Ancak günahları sevaplarından daha ağır bastıysa bu durumda tabii ki onlar Allah'ın meşiyeti altındalar. Allahu Teala böylesi günahkar kulların bir kısmını bir müddet cehennemde cezalandıracaktır ve diğer bir kısmını da affedecektir, azapsız bir şekilde cennete girdirecektir. Ancak cennete ilk girenlerle giremeyeceklerdir. Buna da iman etmek tabii ki farzdır. Ve mizan, mizan yani terazi, amellerin tartılacağı büyükçe bir hacim.
Bu mizanda iki tane kefe vardır. Birine sevaplar konulur, diğerine de günahlar konulur. Cehennem, cehennemin de tabii ki şu anda yaratılmış olduğuna ve ebediyen kalacağına iman etmek farzdır. Orası azap yurdudur. Hiç kesilmeyecek, hiç bitmeyecek azap yurdudur. Asla kesintiye uğramayacak oradaki azap, asla kesilmeyecek, asla tükenmeyecek, bitmeyecek. Çünkü Allah cehennemi ebedi eylemiştir. Dolayısıyla içerisindeki azap da ebedidir. Sırat Köprüsü, Sırat Köprüsü de bu da bunun da tabii ki mahşer alanında bir tarafı değiştirilen yerde, diğer tarafı da cennete yakın bir yerde olmak üzere büyük, geniş ve uzun bir köprüdür. Ancak üzerinden geçiş kolay değildir. İnsan amellerine göre geçiş sağlayacaktır. Amelleri, sevapları, ecirleri çoksa, taatleri, ibadetleri çoksa, takvalıysa zaten hızlı bir şekilde geçecektir. Nitekim bazı takvalılar, bazı salihler, onlar şimşek hızıyla göz açıp kapasıya kadar bir sürede karşıya geçeceklerdir. Uçarak geçeceklerdir. Hem de sırata ayakları değmeden karşıya geçeceklerdir. Kimi insanlar da koşarak geçecek, kimi insanlar yürüyerek geçecek, kimi insanlar sürünerek de olsa geçeceklerdir. Ama kimi insanlar da vardır ki onlar cehenneme düşeceklerdir. Onlar da günahkarlar. Bir müddet cehennemde cezalarını çekerler. Sonra cehennemden çıkarılıp ardından cennete girdirileceklerdir. Ama kimi insanlar da vardır ki onlar ilk adımdan itibaren cehenneme atılacaklardır. Onlar da kafirlerdir. Havuz. Havuz da tabii ki havuzun da varlığına iman etmek farzdır. Her bir peygamberin bir havuzu vardır. En büyük havuz Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin havuzudur. Hani Efendimiz diyor ya aleyhissalatü vesselam, havdi mesiratu şahrin. Benim havuzum bir aylık mesafededir. Yani çokça büyük bir havuzdur. İçerisinde yıldızların sayısınca taslar vardır ve içerisine cennet suları, cennet içecekleri boşalmaktadır. O havuzdan içen bir daha ebediyen susamayacaktır. Ama cennete girdikten sonra zevk olsun diye, lezzet olsun diye içeceklerdir. Şefaat. Şefaat de tabii ki şefaat edicilerin Allah'tan bazı günahkar kullarının cezalarını hafifletmesini, bazı günahkar kullarının da cezadan muaf tutmasını niyaz edeceklerdir. Şefaat budur. Şefaat yani Allah'tan günahkar kulların cezalarını hafifletmesini ya da onları cezadan muaf tutmasını niyaz etmektir. Yani başkasından başkası için hayrı istemektir. Bu da tabii ki peygamberler, melekler, savaş şehitleri, Kur'an-ı Kerim ilmiyle amel eden salih kullar bu şefaat edeceklerdir. Cennet de tabii ki nimetler yurdudur. Cennet ebedi güzellikler yurdudur, mükafatlar yurdudur.
Orası tabii ki ebedidir, yok olmayacaktır. İçindeki ehil de aynı keza yok olmayacaktır. Yedinci göğün üzerindedir. Cehennem yedinci yerin altındadır. Cennette yedinci göğün üzerindedir. Ayrıca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirmiş olduğu şeylerden bir tanesi de Allahu Teala'yı ahirette göz ile keyfiyetsiz, mekansız ve yönsüz, yani yaratılmış olanın görülmesi gibi olmaksızın görmek. Buna da iman etmek farzdır. Çünkü Allah Kur'an'da ne bildiriyor? Vucuhu yevme izin nâdirah ila rabbiha nâzirah. Nice yüzler vardır ki parıldayacaktır çünkü onlar Allah'ı göreceklerdir. Dolayısıyla müminlerin onlar cennetteyken, onlar mekandayken, mekansız olan, yönsüz olan, hiçbir şeye benzemeyen Allah'ı göreceklerine iman etmek farzdır. Ve bu da cennet ehline bahşedilecek en yüce nimettir. Bundan daha büyük bir nimet yoktur. Ancak Allah'ın görülmesi bir yaratılmışın bir yaratılmışa görülmesi gibi değildir. Yaratılmışın yaratılmışa görülmesi yönlerden, mesafelerden ibarettir. Ancak Allah'ın görülmesi yönle, mesafeyle, mekanla alakalı değildir. Allah mekansız olarak, yönsüz olarak, cihetsiz olarak hiçbir şeye benzemeksizin tabii ki dilediği kullarına görülecektir. Cennette ve cehennemde ebedi kalınması. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği şeylerden biri de cennet ehli cennette ebedi kalacak, cehennem ehli de cehennemde ebedi olarak kalacak. Asla ölmeyecekler, yok olmayacaklar, fani olmayacaklar, ebedi olarak içeride kalacaklar. Tabii ki cehennemde dediğimiz gibi günahkar Müslümanlar bir müddet girmiş olsalar da onlar ebediyen orada kalmayacaklar, çıkarılacaklar, ondan sonra cennete girdirilecekler. Cennete girdikten sonra asla fani olmayacaklar, asla yok olmayacaklar. Hani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haber verdi ya, yu'te bil mevti ki heyeti kebşin emlah. Ölümü Allah koç şeklinde yaratacak. Melek getirir ölümü, koç şeklinde yaratılmış ölümü cennet ehlinin de cehennem ehlinin de göreceği bir yerde durarak keser ve gözleri önünde kesilir ve cennet ehli tabii ki sururlarına surur eklenir. Kafirler de cehennem ehli de ızdıraplarına ızdırap eklenir. Çünkü artık anlayacaklar ki buradan çıkış yok, ölüm yok, artık buradan kurtuluş yoktur diye bilecekler. Buna da iman etmek farzdır. Ve subhanallahi velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber.